Selam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes çok iyi, sağlıklı, mutlu, huzurlu, iyisinizdir. 8-14 Ocak haftası yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlak ve Güneş burcu Oğlak olan arkadaşlarım için bir tarot açılımımızı başlatalım. Tarot ne yönde çıkar ise o yönde bilgileri aktarmaya niyet ediyorum sizlere. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Okumamız, açılımımız bitene kadar hayallerinizin uygulanabilir bir plana ihtiyacı var. Sizlerin hayalleri varsa bu hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek için bir plana ihtiyacınız var aslında. Büyük resme bakmalısınız. Buraya büyük resimden gözünüzü ayırmayın. Yoksa planlarınızı gerçekleştirmek için bu büyük resme şart bakmalısınız diyen size önerisi bu yönde. Düzenlemeler yapmanız gerekiyor. Hayatınızda bir takım düzenlemeler yapmanız gerektiğinin bilincine varmanızı vurguluyor burada kartlarımız, güzellikler, canlar. Hayallerinizi gerçekten gerçeğe dönüştürmek istiyorsanız bu düzenlemeler sizin için şart, kaçınılmaz dedi. Büyük resimden de gözünüzü ayırmamalısınız. Artı seçenekleriniz var. Bu hafta sizler önünüzde birçok, birden fazla yolunu değiştirmene vesile olacak seçeneklerin karşına çıkacak. Seçtiklerin kaderini belirleyecek. Sen seçimini tam anlamıyla yapar isen kaderini değiştirecek bu seçimlerin dedi sizin için. Çünkü sizin hayatınızda sihirli bir dokunuş söz konusu bu hafta. Hiç beklemediğin bir anda güzel gelişmeler ile hayatın değişecek ve beklediğin, istediğin şeylere kavuşacaksın. Bu sihirli dokunuşu bu hafta sizler hissedeceksiniz Oğlak burçları. Hiç beklemediğin bir anda güzelleşecek bu önüne birden fazla yolunu değiştirmene vesile olacak seçenekler bu hafta hiç beklemediğin bir anda karşına çıkacak dedi. Ve kendini çok yalnız hissetsen de, yaşadığın olaylar seni epey yormuş da olsa artık yalnızlığın sana iyi geldiğini de hissetsen bu yalnızlık sendromundan çıkmalısın dedi. Çünkü senin hayatında bir sihirli dokunuş ve seçeneklerin kat be kat arttığı bir haftadan geçerek o inatlaşmaları bırak. İnatlaşıyorsan, sistemle de inatlaşıyorsan bunları bırakmalısın. Olaylara tek taraflı bakmamalısın. Sen olaylara çok tek taraflı baktığından dolayı kendi fikirlerinin doğru olduğuna kendini inandırmış, Ve inadını kırarak sana fikirlerini sunan kişilerin düşüncelerini değerlendirmelisin aslında. Bu inatların, bu inadın neyse bunları kırmalısın. Kırar isen o zaman sana sunulan fikirler, sana sunulan o kişilerin düşüncelerini değerlendirebileceğini bize söylüyor. Siz bir inatlılıkla bu haftayı geçirebilirsiniz ama bu inatlılıktan kaynaklı sizler aynı yerde sayıyor ve yalnızlığınızla da kendi kendinizi üzüyor olabileceğinizi de bize söyledi. Ama size sihirli bir dokunuş var. Bunları değerlendirmeniz için bu yalnızlık sendromu ve inatlaşmayı artık bırakmalısınız dedi. Çünkü yersiz korkular var sizin hayatınızda. En kötüsünü bekleyen, en kötüsünü düşünen siz Oğlak burçları böylece kendi kendinizin gerçekleştireceğiniz bir kehanetler yaratıyor olabilirsiniz. Sizin kaygınız orantısız bir şekilde artmış vaziyette. Buna kesinlikle izin vermeyin. İzin verdikçe sizler uykusuz geceler çok fazla geçiriyor ve düşüncelerinizi yeniden bir gözden geçirmelisiniz. Sizler yersiz korku çok yaşıyorsunuz ama yersiz bunlar. Ve canlar, bu yersiz korkularınızdan çıktığınız an dilekleriniz gerçek olacağını, hayallerinizin gerçekleşeceğini, sihirli bir zaman, iyi bir talih, iyi bir zamana girdiğinizi, her şeyin iyi olacağına dair evrene duyulacak bir güven var sizde. Ama bu yersiz korkuları bir bırakın artık. Sadıksınız. Yani kişilere, durumlara, olaylara çok sadık. Para zaten şey çıktı, <laughs> para şövalyesi. Sadıksınız, çok gözlemlisiniz, çok gözlemliyorsunuz insanları. Kendinizi bir şeylere, bir duruma, bir insana çok adamışsınız. Koruyucusunuz, efhamlısınız. Harekete geçmeden önce dikkatle plan yapan ve sağlamcısınız zaten. Bu dikkatle plandan sonra işe koyulacak olan bir siz varsınız ve ayrıntılara da çok dikkat ediyorsunuz. Mükemmel zamanı bekleyen siz Oğlak burçları, sizi gözeten biri veya bir insan var ve sizi koruyan da sistem olduğunu bize söylüyor. Allah sizi koruduğu kadar siz de bunun bilincini yaşayacaksınız ve ayrıntılara dikkat edin. Mükemmel zamanı bir bekleyen sizler varsınız ve zorlu zamanlardan geçmişsiniz. İşleriniz düzeliyor, rahatlıyorsunuz. Huzura kavuşmanın yolunu bulmuş Oğlak burçlarımız artık depresyon ve bir hastalığınızın son bulduğu şu haftada sizler bir yere gidebilir. Seyahat düşüncesi olabilir, seyahate çıkabilir ve bir yer değişikliği hayatınızda söz konusu olabileceğini de bize söylüyor. Bulunduğunuz yerde mutlu değilseniz oradan ayrılabileceğiniz bir hafta.
Ne bileyim, bulunduğunuz yerde yer değişikliği yapma isteği, arzusu, yetisi içinde olacağınızı da söylüyor. Ve sizler o zorlu zamanların sonunda işlerinizin düzelmesiyle beraber kutlamaya değer güzel bir haber alacaksınız. Bu bir mezuniyet bekleyen oğlak burçlarımız varsa sevindirici ve müjdeli bu haberi alacaksınız. Minnet duyacağınız zamanlar size geliyor. Birbirinize yakın topluluklar ve seçilmiş bir arkadaş, aile durumu olabileceğini de bize söylüyor. Bu hafta sizin için maddi manevi çok güçlü bir hafta. Bulunduğunuz yerde durmak istemeyen oğlak burçlarımız yer değişikliği yaşayabilir. Artı bu yersiz korkularınızı artık bir bırakın. Size çünkü sihirli bir dokunuş, hayallerinizin bu hafta dileklerinizin ve hayallerinizin gerçek olacağı, maddiyatınızın güçleneceği, hayallerinizin gerçekleşeceği sihirli bir zaman, sihirli bir haftadan geçeceksiniz ve iyi talih bu hafta sizin için kafanıza, başınıza konuyor. Dengeye duracaksınız, dengeli olacaksınız. Her işe düşünmeden atılmayacaksınız. Siz zaten atılmazsınız. Siz sağlamcısınızdır. Karakteriniz, kişiliğiniz sağlam insanlarsınızdır. Her şeyin iyi olacağına dair evrene de duyulan güveniniz söz konusu dedi sizin için. Canlar, güzel bir hafta geçirmeniz dileğiyle kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.